Amin.
Yunus bin Ubeyd Kuddise Sirruhu buyuruyor ki sene Hicri 64'te dünyaya gelmiş. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Şu an 1446'dayız. 6 mı? 6 değil mi? 1446 senesindeyiz şu an. O 64'te dünyaya gelmiş. Kaç sene? 1300 sene önce. Diyor ki bugün insanları sünnetleri yaşamaya davet eden adama hayret ediyorum diyor. 1300 sene önce söylüyor ya. Tabiinden Enes bin Malik Hazretlerini gördüğü söyleniyor. Bugün insanları sünnetleri yaşamaya davet eden adama hayret ediyorum diyor ya. Ne büyük bir iş yapıyor. Ne işi? Sünnetlere davet ediyor. Efendimiz'e uyun. Efendimizin sünnetlerini yaşayın. Bunu söyleyen adama hayret ediyorum diyor. Ama işin daha garip tarafı. Ancak diyor bugün sünnetleri işlemeye çağrıldığı zaman icabet edip sünnetleri hayatına tatbik eden adama daha çok hayret ediyorum. Ha bugün ya, değil mi? 1300 sene önce söylemiş, kaynağı en yakın zamanda. Al bugüne getir. Var mı eşine, dostuna oturduğu zaman sünnetleri anlatabilen? Ya koca koca adamlar sol elle su içiyorlar hala dışarıda ya. Sol elle yemek yiyor. Gerçi bugün insanlar farzları bile terk etmişler. Sünnetler her türlü gitmiş. Var mı ya oturduğumuz meclislerde Efendimizin sünnetlerinden bahsedebiliyor muyuz? Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte misafiri kapıya kadar uğurlarmış. Misal aklıma gelen sünnetleri söylüyorum yani. Hani şöyle biraz ufkunuz genişlesin diye. Kaç tane sünnetten, kaç tane hadisten bahsediyoruz oturduğumuz meclislerde? Yok ya, alamadın mı, veremedin mi? Arabalar şu fiyat, evler bu fiyat, dolar bu kadar olmuş, euro bu kadar, altın iyi gidiyor. Muhabbetlerimiz bunlardan öteye geçmiyor artık ya. Hep dünya, dünya, dünya. Efendimiz'e davet edenlere diyor hayret ediyorum. Ama Efendimiz'e davet edilince icabet edip sünneti yaşayanlara diyor daha da hayret ediyorum. Ne büyük bir iş yapıyor. Allah bizi onlardan eylesin.